Selam arkadaşlar, ben Erkan Çelik. Bugün e, mobilde size e, şey bu simülatörün e, nasıl oynayacağını göstereceğiz. Daha doğrusu bu simülatörü oynayacağız. Evet arkadaşlar, arabamız bu. Garajımıza bakalım. En son otobüsü aldım ve en pahalısı zaten. Görmüş olduğunuz gibi en pahalı otobüsümüzü aldık. Evet, en sonlara doğru gidelim. Zaten en son. Ee, çok gerçekçi oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte. En son. Pardon, bir dakika dondu. Şöyle yapalım. Evet, en son işte bu. Otobüsümüzü aldık. Şimdi otobüsümüzü satın alalım. Satın aldık. Garajımızda ulaşabiliriz. Evet, şimdi şöyle köşeye alalım. Evet, şimdi otobüslerime bakacağım. Bak, otobüsümüz burada. Zaten seçmişiz güzelce. Kişileştirmişiz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, başlayabiliriz. Fazla uzatmaya gerek yok diyorum. Şimdi terminal diyelim. Evet, öncelikle ülkemizi seçelim. Ülke seçelim. Pardon, terminale bas, seferlere basacağız. Evet. Tamam, şimdi kalkış yerimizi seçiyoruz. Adana, Ankara, İstanbul, Antalya, Bursa, Balıkesir, Bodrum, Bursa diye böyle geçiyor. Biz Ankara'dan varış olarak da İzmir'e doğru gideceğiz. Evet. Kalkış saatimizi seçelim arkadaşlar. Hangi saatte kalkmak istiyorsak o saati seçelim. altı otuz bana göre uygundur. Onaylayalım. Bilet fiyatımız fazla kabarık olmasına gerek yok. Tabii o kişiye göre siz arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Ben minimum bir seviyeye getireceğim. Burada arkadaşlar ikram yapacağız. İkramımızda simit var. Bu çaymış galiba. Evet, çay. Ee, kola gibi duruyor olabilir arkadaşlar ama maalesef çay. Ee, böyle onları doyuracak bir şeyler de alalım bence.
Evet. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da aldık. üç yüz kırk iki T L ikram parası tuttu. Onaylıyoruz. Evet, Erko Çelik şirket sahibi şimdi. Beklemeye lüzum yok. Basıyoruz. Evet, kırk yedi satana biletimizi sattık. Biletimizi sattığımıza göre seferimize başlayabiliriz. Ee, şeyde, e, Ultimate modu da var bunun. Bunu arkadaşlarınızla online çevrim içi yani oynayabilirsiniz arkadaşlar. Arabamızı başlatalım. Biz kendimize müzik de açalım. Evet.
Yolda sona dayandık.
Gerçi müziğe gerek yok diyelim ve başlayabiliriz artık. Evet. Terminale giriş yaptık. Evet. Üst katta galiba alacağız yolcularımızı. Evet. Otobüsümüz gayet de güzel. Bana göre. Üst kata çıktık. Evet. Aynen öyle. Böyle sağdan alayım. Kaldırıma çıkıyor. Evet. Çok güzel. Şu aynamızı da açalım da. Ha, şu açılmadan açılmıyormuş. Hadi be aga, beni tekrar geri götürtmek zorunda bırakma.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Çok güzel.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Kızımızı açtık.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Tek, tek kapı olunca arabamız güzel. Ee, şurada fark ettiyseniz arkadaşlar bakın şurada. Pardon bir dakika dur. Tam da şurada bakın. Burada bir tekerlek var ama şurada iki tane tekerleği var. Bunun da bir olması gerekiyor ki hızlı dönsün araç. Ee, genelde böyle tek tekerlekli olanlar az önceki geçen araba gibi onlar daha hızlı dönebiliyor. Hızlı dönme imkanı var. Bunlar da çift olduğu için biraz geç dönme imkanı var diyelim. Burada klimamızı açalım. Multimedyamızı da açalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Şimdi yol, yolculuğumuza başlayacağız.
Rota oluşturuldu.
Ee, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Ee, devamı da gelecektir. Evet, yavaştan kalkalım böyle.
Evet, fazla gittik biraz. Ee, bunun şey arkadaşlar soruyor da benim geçen kanalda eskisi bir yıl falan oldu. Kanalım kapandı. Kapattım daha doğrusu. Arkadaşlar hep soruyordu işte abi işte böyle falan e, multimedyada konvoy falan yapacak mısınız? Multimedya modunda. Neden kemeri bağladığımız anlaşıldı. <laughs> E, konvoy falan yapacak mısınız diyorlardı falan filan. E, düşünmüştük aslında ama maalesef yapmadık çünkü bir tür sıkıntılardan dolayı kapattık kanalı. Şu an yeni bir kanal açtım. İnşallah sizler de beğenirsiniz artık. Yavaş yavaş diyelim. Böyle bir şey olacak mı diye soracaksınız gene. Olabilir. Düşüneceğiz yani. Veya diğer konforlu, aracın konforlu olmaması için elde değil. Böyle arkadaşlar. İşte umarım siz de oyunu beğenirsiniz. Korona günleri malum, evde kaldık hepimiz, böyle telefona falan yöneldik.
Düz devam edin.
Telefona yöneldiğimiz için de böyle baya baya güzel vakit geçirmemiz gereken oyunları sizler için e, her gün olmasa da haftada iki üç tane atmayı düşünüyorum. Koltuğumuzu biraz ayarlayalım arkadaşlar. Ayrıca benim boyarım da buradaymış, görmüş olduğunuz gibi. Burada telefonum falan da var. Görüyorsunuz. Fincanım da var orada. Ee, şurada da gözlükler var. Görmüşsünüzdür inşallah. Otobüsümüzün aşağılarına falan dibini vurmayalım da buralara. Oyuna gerçeklik katmaya çalışıyorum arkadaşlar. Diğer sahne <laughs> ikram yapalım arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Sizler için daha çok e, gerçeklik katmaya çalışacağım bu oyunda. İnşallah başarırım.
Sağdan çıkın.
Otobüsü şöyle soldan soldan almaya çalışacağım. Birilerine vurmamak için, çünkü bayağı uzun. Ve dediğim gibi arka tekerlekleri dörtlü olduğu için, e, dönmekte biraz zorluk çekebiliriz. E, E T S Tur, e, bazı arkadaşlar sormuştu geçenlerde eski videolarımda E T S ile ilgili abi videolar çektim. E T S ile ilgili videolar haftaya belki onunla koyarım. E T S iki. Ama elimden geldiğince sizlere daha çok yardımcı olmaya çalışacağım. Merak ettiğiniz oyun hakkında işte ne bileyim, herhangi bir şey hakkında merak ettiğiniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bayağı otobüsümüz de bayağı güzelmiş ama gerçekten de hani şurada benzinimizi alalım da yolumuz bayağı uzun çünkü. Şu an mobilden oynuyorum arkadaşlar oyunu. Ee, mobil oynayan arkadaşlarımız var. Ee, mobilden göstereyim dedim oyunun rahatlığını falan. Ee, size daha sonra da grafik ayarlarını en sonunda unutmasam. En sonunda grafik ayarlarını şöyle kaldıralım, çıkabilirsem çıkamadık. Ee, tam çevirdik arabayı. İşte çıkamadık ama arkasını kurtardık, güzel. Süper. Şöyle duralım. Birazcık şu köşeye alalım.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Evet, güzel.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Dediğim gibi arkadaşlar oyun bayağı güzel. Mobil ve P C için de bayağı güzel bir oyun. Ee, otobüsümüz de son derece güzel. Oyunda bazı eksiklikler var. Nelerdir diyorsanız oyunda bazen işte ne bileyim rampalar falan daha da çoğaltılsın. Ee, yolun mesafeleri şöyle biraz daha gerçeklik olsun. Adamın içine girdik be. Şununla mesela arkadaşlar size demek istediğim şu. Şunda bakın, şu araçta tekerlekler tekli. Daha güzel dönüyordur umarım. Görmüşsünüzdür zaten de ama arkasındaki tekerlekler tekli olsaydı daha güzel manevra yapabilirdi.
Ama şayet bunda bir hata var. Tekerlekleri iki yapmış. İkişerli yapmış adam burada. Bunu da tekli yaparlar umarım.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Düzeltirler.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Şöyle bir tane fotoğrafını çekeyim ya. Aynen bence de. Bir tane fotoğrafı hak ettik şöylece. Hadi be aga. Tam fotoğrafı çekerken adam fotoğrafın içine girdi. Neyse daha sonra çekeriz bol bol. bol. <coughs> Arkadaşlar burada multimedya dediğimiz şey, e, şurada gördüğümüz gibi Wi-Fi ve işte televizyon koltukların arkasında televizyon açıyoruz olarak klimada zaten klima açıyoruz. E, burada şurada işte bakın yolcularımızın durumunu, mutluluk durumu işte, e, açlık durumu, onları görebiliyoruz. Burada da ikram yaparak veya böyle testileri getirerek işte oradan para kazanabiliriz. Ama ikram yaparak para kazanmak yerine aslında kaybediyoruz. Evet, yolumuza devam edelim. Güzel, kapıyı kapatmayı unutmuşuz. Şimdi yolcular kızar mızar, çekemeyiz vallahi. Aslında birazcık da şu tarafa verdiysem koltuğumu daha belki olurdu. Şimdi ve buradan nereye çıkacağız? Nakit diyor, K M S diyor. Vallahi nakitten kes. Mesela altmış yedi T L. Para masraf Türkiye. Evet, abiler. Birazcık basalım ya. Şimdi burada açlık şeyini görüyoruz. Yüzdesini. Ee, aç oldular galiba.
Bir ikram edelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Gördüğünüz gibi ikram dediğim zaman biraz fazla yükselmek olmuyor.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ee, şunu da belirteyim arkadaşlar. Ee, sık sık ikram yapma hakkımız yok. Toplamda üç tane ikram hakkımız bulunmaktadır. Bunu da belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ee, gördüğünüz gibi yolcular sizi uyarıyor herhangi bir şey olduğunda. Ki bu oyuna daha çok gerçeklik katıyor. Ee, güzel bir şey yani. Bence adamlar oyunun hakkını vermişler abi. Şimdi e, dediğimiz gibi karantinadayız. Evde sıkılıyoruz bayağı. Açarsınız, izlersiniz, sonra hani oynamaktan ziyade şöyle bir benzin alalım ya be. Şimdi yolumuzda iki yüz elli kilometre falan kalmış da benzin alamadan olmaz diye düşünüyorum. Azıcık daha yaklaşalım. Ah, evet. Evet, benzinimizi dolduracak şimdi. Evet, benzinimizi de aldık. Şimdi arabamızı çalıştıralım. Sinyali kapat. Evet, yolumuza devam edelim. Yolumuza devam edelim. Bakalım kimse geliyor mu gelmiyor mu? Pardon, yanlış yöne baktık. Gelmiyor. Yani. Dediğim gibi arkadaşlar, arabanızı kendiniz tasarlıyorsunuz. Böyle yollara falan çıkıyorsunuz ki daha on yedi dakikadır, on sekiz dakika oldu yayındayız. Ve yani zaman nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Karantinada olduğumuz günlerde böyle izle izle işte zamanın geçtiğini sizler de fark edeceksiniz. Şurayı sollayayım abi. Vallahi arkanda gelmek istemiyorum.
Ee, bilgisayarda oynayanlar için onu da yakında göstereceğiz. Evet, polis kontrol noktasına geldik arkadaşlar. Burada bir dörtlü yakalım. Evet arkadaşlar geldik. Evet. Bir korna çalalım abimize. Şimdi aga. Eyvallah aga. Görüşürüz. Dörtlümüzü söndürelim. Yolumuza devam edelim. Burada arkadaşlar çok güzel bir özellik var. Ee, hem şarkı dinleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi radyoyu açıyorsunuz. Hem şarkı dinleyebiliyorsunuz hem de böyle oyun oynayabiliyorsunuz.
Hadi yine sor beni sor, unutulmaz yaşanır mı ki bensiz zor, bu defa zor, nereden bakarsan bak.
Güzel şarkılar da bulunduruyor içinde.
Sağdan çıkın.
Evet, yavaş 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 ilerleyelim hadi. Olabildiğince soldan almaya çalışacağım. Gayet güzel bence grafikleri falan. Yani bence adamlar gerçekten yapmış yapmış yani arkadaş. Adam oyunun hakkını vermiş. Burada bir ikram yapalım bence.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Çünkü yüzde elli beşe falan ulaştı.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ee, bu bizim son ikram hakkımızdı. Çünkü sadece üç ikram hakkı veriliyor size. Bugün e, biraz heyecanlıyım arkadaşlar galiba. Uzun bir aradan sonra gene yayın yapıyorum. <clears throat> Daha kanal açmadım arkadaş. Bu ilk videom. Ee, kanalı da şimdi yeni açacağım.
Varış noktasına ulaştınız.
Yavaşça. Yavaş yavaş yavaş. Engel varmış arkadaş. Of.
Evet, arkası da geldiğine göre çıkabiliriz. Ee, güzelmiş arkadaşlar aslında terminal falan. Görmüş olduğunuz gibi güzelce üst katları falan var. Bunun bir üstü de var arkadaşlar. Ama orada şu anlık. Ee, şu anlık orada e, şey yapılmıyor. Böyle garaj falan yoktur. Öyle kurulmuş ama daha bir düzenlemeye gelmedi. Azıcık geri aldım.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar geldik oyuna, oyunumuzu bitirdik.
Esenlikler dileriz.
Param bakın sekiz yüz seksen dört lira giderimiz oldu. Toplam on beş dakika geçti. Evet, beş yüz seyahat ettik. Güzeldi arkadaşlar. Güzel bir oyundu. Ee, zaman nasıl geçtiğini gerçekten anlamıyorsunuz. Bayağı hızlı geçiyor. Hiç sıkılmayacağınız oyunlar diyebiliriz. Ee, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz de çok mutlu olurum. Görmüş olduğunuz gibi buradan bana yorumlarda e, duygu iletmek istediğinizi söyleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.